Evet. Herkese merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Bugün garajdayız. Hava yağmurlu. Jetta'mızı sattık. Merhaba. <laughs> Sağ arka.
Niye onlar belli miydi yani?
Tabii ki.
Balans mı yaptırmıştınız?
<laughs> İnik lan bu. Neyse şişiririz. Kompresörümüz var ya. Kompresörümüz. Şimdi bu lastikler bu arabaya yaklaşık elli beygir katacak. Değil mi?
Evet.
Bir lastik takarken en zorlandığımız şey nedir? Deliği tutturmak. Deliği tutturmak en zor işlerden bir tanesi. Yağmur yağıyor.
Evet. Maalesef yağmur yağıyor. Ukrayna'da yağmur.
Hala tutturamadık.
Evet.
Nasıl tutturamıyorsunuz ya?
Ama biz otuz yaşındayız. altmış yaşında olsak biz de deliği tuttururuz. <laughs>
Çapraz lan öyle yapılır olur mu?
Olur olur olur.
Ben arkadaşım tatlıyı sevmiyorum keşke.
Kiloyu ne yapıyoruz? İndiriyoruz.
Onların orta kapakları da olması lazım galiba, değil mi?
Bunların mı?
He.
Yok.
Yok mu?
Orta kapağı yani orijinalde de yok. Evet. Tamam. Bir tanesini değiştirdik hocam.
Kaldı üç.
Kız. En azından bu yolda ne oldu?
Ne oldu?
Yay oturdu. Yay oturdu ama kriko çıkmıyor. Allah Allah. Alper şu arabayı şöyle şöyle bir sallasana.
Tamam.
Tamam.
Bu arabada en zor yer sol ön. Altı delik çünkü. Kaldıracak yer bulmak zor oluyor. Ha siktir. Ha.
Bip. Ne oldu? Abi.
Ha.
Ne oldu?
Bu oda mıydı? Selen Hanım. Selen Hanım. Hey! Abi ne oldu? Ananın. Abi ne oldu? Abi ne oldu? Git kendin bak abi ne oldu?
Ufak tefek problem.
Ha. Anladım. Al hocam sen ışıklandırayım seni.
Heh. Oradan kalkar mı? Hadi inşallah.
Kalkıyor mu?
Kalkıyor.
Vallahi mı? Vallahi mı?
Evet. Oldu bu iş.
Koyun Baba neresi lan bu burada?
Kim?
Koyun Baba.
Vallahi bilmiyorum.
İsmi hiç yabancı gelmedi. Koyun Baba.
Bunun önünü kaldırınca arkası da kalkıyor. Hatta arkası kalktı, önü hala kalkmadı.
Evet, arka kalktı havada. Hem de bayağı kalktı.
Evet. Evet.
Önü hala kalkmadı.
Yok artık.
Ha. Ha kalktı.
Oha şuraya bak lan. Arkası neredeyse devrilecek yani.
<laughs> Bu arabanın özelliği bu.
Evet evet.
Nasıl?
Tabii canım. Üç bacak derler. Üç bacaklı yapar. Bu arada bunu niye yapıyoruz?
Ne?
Neden?
Niye yapıyoruz?
Neden yapıyoruz?
Sen söyleyecektin ya.
Arabayı sattık.
<laughs> Yarın.
Burada şey müzik girelim.
Evet.
Anılar.
Yani daha almadılar ama ya daha.
Yarın Kiev'den bir tane ecnebinin çocuğu gelip alacak.
<laughs> Adam. Ne kadardı? Abi?
Jantlar olmadan bin altı yüz dolar.
Jantsız yani.
Jant işte şu orijinal jantlar ya.
Yani orijin. Şu jantlarıyla bin altı yüz dolarla anlaşmışlar.
Anlaştık.
Ertan Bey.
Kaça almıştık? sekiz yüz on beş euroya almıştık arabayı.
Ha.
Ama tabii bu halde değildi.
Yani.
Öteki arabayı kaça aldın? Yodayı.
Diğer jetteyim.
Hurda.
iki yüz dolar.
Hı.
Şular bizi...
Koltukları aldın şeyden, Lyon'dan.
Onları saymıyorum.
Niye saymıyorsun?
iki yüz grivni verdi.
Yani.
Hiç, hiçbir şey saymıyorsun.
O zaten çoğunu almayacak bize.
Mesela ben buna arka kapı kilidi aldım. yüz elli kağıt.
Evet.
Ne? Kağıt derken?
Verme onu. Arka kapı kilidi.
Lira.
yüz elli T L.
Oo.
Biz zaten muhtemelen bazı parçaları satacağız daha sonra.
Yani.
Kendimiz.
Vallahi para bizde. Şöhret bizde.
Şu ışığı versene.
Evet ve Jet'ten sonra Ukrayna'da PlayStation beş alacağız.
Jette'yi satıyoruz çünkü PlayStation beş alacağız. <laughs>
<laughs>
Paramız yok almaya, arabayı sattık.
Evet.
Gökhan artık bununla geziyorsun. Golfü niye çıkarmıyorsun?
Artık o kışın çıkmayacak. O artık hafta sonu arabası.
Paramız yok ha.
Yok, PlayStation alacak paramız yok.
Ha, al. Paramız yok ama bir durumumuz var ya. Nasıl bir... Abi? Ne iştir bu ya?
He.
Param yok diyorsun ama bir durum var.
Benim ana hanımın arabası.
Ha.
Bizde yok.
Adamda yeni bir var ya. Borç versen ya.
Param yok ki.
yüz avro ver ya.
He?
Ya yüz avro ver bari ya.
Ne parası ya?
Öyle.
Kim ölmüş? Babam gibiyim oğlum.
Sen ver baba.
Ne ya?
yüz avro. Borç versen baba.
Hayırdır? Neden?
Hiç verirsen ya.
Bu da bisikleti bisikleti sattı saat almak için.
İndirdi. <laughs>
<laughs> Bu hiç oran orantı yok yani. Bisiklet satıyoruz, saat alıyoruz.
Evet.
Araba satıyoruz, PlayStation beş alıyoruz. Ne, nasıl bir oran bu ya?
Akıllıca bence. Aha. E.
Gökten almışsın sonunda yine şey.
Kim?
Şarj aleti, marj aleti. Nereden aldın bunu?
Kompresör aldım.
He.
Natasha'dan.
He.
Hangi Natasha?
altı yüz elli grivniye verdim onu.
He.
Hangi Natasha ya?
Tismisa. Bizim parçacı Natasha. Bizim parçacı adı Natasha hakikaten.
Evet, arkadaşlar.
<laughs> Al şunu diğer tarafa götür hadi.
Aha.
O zaman önden kaldır, yine arkayı da kaldıracak aslında.
Aynen. Aynen.
Ben de öyle düşünüyorum. Bir de adam yarın gelecek. Arabayı alacak. Kiev'den geliyor. Yaklaşık yedi yüz kilometre bize. altı yüz elli yedi yüz vardır Kiev. Ama anlaşmamız şu. Şu jantları söküyoruz. Bunları takıyoruz. Orijinal jantları ile veriyoruz. Onları çıkarttık. sekiz yüz on beş aldık. Bize her şeyle bin dört yüz elli bin beş yüz dolara gelmişti. bin altı yüz dolara satacağız. Ama kendimiz yapmak istedik. Aslında bayağı topladık arabayı. İlk aldığımızdan bu yana bayağı bir fark var. Yani bu çıtaları yoktu. Bu dodikleri yoktu. Zaten bu jantlar da yoktu. İşte ne o? Tamponları yoktu, farları yoktu, ön panjuru yoktu. Yoktu da yoktu yani. O yüzden bayağı bir şey yaptık. Ama alan adam inşallah değerini bilir, güzel yapar. Bizim yapamadığımız yapar. Biz niye satıyoruz? Gerçekten çünkü çok fazla arabamız oldu. Camı açık kalmış. Çok fazla ara- aracımız var. Bir tane daha araç aldık. Aha burada. Bunu hanıma aldık. Beetle. Kaç araba oldu ya? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı araba var değil mi?
Yani evet.
üç, üç orada, üç burada, altı.
Altı.
Minibüs saysan yedi. Daha o hurdaları falan, orada bir hurda Golf'ümüz var sekiz. İki tane arkada var, bir Jetta hurda, bir de Cabrio. on tane araba var. Toplasan yani onu da yürüyecek durumda aslında. Ama yeter artık abi. Zaten Jetta'nın hurdasını da yanında vereceğiz.
Alıyor mu ki onu?
Parçalarını alıyor. Yani kasasının şeyini almaz herhalde, şasiyi falan. Parçaları, kapısı, kaputu falan ne varsa alacak. Geri kalanı biz satarız. Yine para yaparız.
Öyle. Beetle'ın ayrıyetten videosu gelecek. New Beetle'ın. Son kasa. O yakında gelir. Onun detaylı inceleme videosu falan. Hep böyle konuşuyoruz ama aslında hiçbir bok da yapmıyoruz. Ama bir de Ukrayna'da yaşadığımız için hava şartları da gerçekten müsaade etmiyor yani. Yazın işte festivaller falan filan zaten çektik, paylaştık. Kış olduğu zaman kabriyoyu nasıl çekeceğiz? Kabriyoyu yıkaman lazım, üstünü açman lazım falan filan. E yazın geziyorsun. Gezerken de işte festivallerde falan zaten çektik araçları bilmem ne. Onun tanıtımını hala yapamadık. Olmadı onun tanıtımını bir gün garajda yaparız ya. Garaja çeker, arabayı anlatırız. Golf ikinin de doğru düzgün tanıtımı yok. Sadece bir intro videosu var. Müzikli müzikli geçiyor. Başka bir videosu yok. Golf iki. Jetta'nın da yok. Aa, Jetta'nın var. Lan Jetta'nın var ha. Hem de o yedek arabasıyla beraber yan yana tanıtım videoları var. Bunun yok. Big Boss. bin üç yüz üç Big. Gel onu da biraz bir şeyler göstereyim de insanlar merak ediyor. Ay. Bunlar onun jantları. Ama bunları söktük, orijinalleri taktık. Gösterebilirsin hocam. Bu arabanı komple topladık. Çok eksiği vardı. Hala var. Ön tampon demir plastiği falan şu plastikten falan gelecek. İçinde var ufak tefek eksikler. Ama bakınca aslında hiçbir eksiği yokmuş gibi ama bize göre eksikleri var. Mesela stopları kötüydü. Hellaları bulmak için bayağı uğraştık. Bu arada Ukrayna'daki tek sıfır bir plakalı araç olabilir herhalde. Adana.
Yani evet.
Yani sıfır bir plaka. Değiştirmeyi düşünmüyoruz. Hadi size ufak da bir görüntü vereyim. Bu da motorumuz. İşte bak şu tamponun şeyleri gelecek. Şu plastiği yok. Sipariş verdik, hatta kargoda gelecek. Bu lambaları biraz geriye biraz aşağıya alacağız. Çünkü alelacele takıldığı için böyle çok biçimsiz oldu. Başka da arabada aslında bir eksik yok. Bize göre ne eksik var? İç paneli değiştireceğiz. Gel mesela. Ellerini çıkartayım. İç paneli değiştireceğiz. Bunun daha temizini bulduk. Bir de burada saat olanları var bunun. Saati de tamirde. Saatli panel takacağız. Kapatamadım. Anam.
Öyle. Şimdi başka bir şeyimiz yok. Jetta'nın orijinal jantları görüntüsü bu. Ama biz B B S'leri söktük. Bunlar aslında benim Golf ikinin orijinal jantlarıydı. Ben güzel görünüyor diye Jetta'ya takmıştım bendeyken. Ama alan adam indirim isteyince ben de jantları sökerim. iki bin dolara satıyorum normalde. Jantları sökersem lastikleriyle beraber, yani eskileriyle verirsem bin altı yüz dedik. O da olur, tamam geliyorum dedi. Böyle yani gidiyor. Aslında ben bunu sattığıma açıkçası üzülüyorum. Yani çok güzel planlarım vardı. Ama daha ileri olur. Ya oldu da zaten, Beetle aldık abi. Ama hanım aldık. Bizim değil. Ama biz biniyoruz. <laughs> Bu arada Beetle ufak bir tüyo vereyim. Böyle her yerde bulabileceğiniz bir Beetle değil. Turbo modeli geçiyor. Yani arkasında turbo yazıyor. iki sıfır T S I iki yüz yirmi beygir mi? iki yüz on beygir? iki yüz on sekiz. Öyle bir şey işte yani. iki yüz yirmi beygir diyeyim ben size. üç aşağı beş yukarı. D S G şanzımanlı bildiğiniz roket. Ama çok fazla detay vermeyeceğim. Bunu ona özel bir video. O hakikaten o videoyu hak ediyor. Özel bir araba yani. Benim için. Bir de böyle ikonikleşmiş modeller benim hoşuma gidiyor ya. Mesela şimdi şu Beetle'la onu yan yana koyduğunda birçok birbirine benzeyen parçası var. Adamlar ön konsolu, torpidoyu, hava girişlerini bile bununla benzer şekilde yapmışlar. Çamurlukları zaten bunun gibi böyle tombik. Yani baktığın zaman o tospa. Arasındaki tek fark bunun motoru arkada, onun motoru önde. Ama o da artık yeni nesil araçlar, yapacak bir şey yok. Ama arkaya koyamazlar mıydı? Bence koyarlardı. Porsche hala arkaya koyuyor mesela motorları. Ama işte yapacak bir şey yok. Biraz maliyetten düşüyorlar herhalde. Çünkü onların düşünsene, bu araba bildiğin Golf yedi ile aynı alt şasiye sahip diye biliyorum ben. Beetle. Yanlış mı biliyorum bilmiyorum da. Üstündeki iki sıfır T S I'de hatta Golf yedilerdeki G T I'deki çıkan T S I motor iki sıfır. Aynı D S G şanzıman. Sadece üstünü giydirmişler. O yüzden Golf'ün altını Beetle'ın üstüne birleştiriyorlar. Maliyetten kısıyorlar işte. Bence oluru bu yani. Doğru değil mi? Yoksa adam arkaya koyardı motoru.
Doğrudur.
Ona ayrı bir çalışma falan filan bir sürü işler.
Havalı. Olurdu valla. Değil mi?
Bu arabanın ne eksiği kaldı? Bu arabanın sadece elektrik problemi var. Elektrik problemi çözülebilecek bir problem aslında. Ama bu zamana kadar yapmadım. Vaktim olmadı. Elektrik problemini gidereceğiz. Ya da alan giderecek. Bir de altında ufak tefek kaynak isteyen böyle çürükleri, delikleri var. Onun dışında kişi isterse boyatabilir. Yani tabii ben boyatacaktım. Boyatırsan daha güzel olur bu araba. Böyle. Şimdilik bu kadar. Neyse sökelim lastiği.
Sök.